Köpekli Çocuklar Gecesi, Oya Baydar, Can Yayınları. Eğer duyuyorsanız, anlıyorsanız, bir zamanlar 8 milyar insanın yüz milyarlarca bitkinin, böceğin, hayvanın yaşadığı dünya gezegeninde henüz yıkılmamış, sulara gömülmemiş karanlık bir kulübede yaşamın sonunu bekleyen dünyalı bir kadının tanıklığıdır bu. Sıradan gerçek insanın sesidir. Kulak verin, şifrelerini çözün, anlamaya çalışın. Kurumuş dere yatakları, plastik adalarının doldurduğu denizler, eriyen buzullar, yaşam alanları talan edilmiş hayvanlar, her gün bir yenisine şahit olunan doğal felaketler, taşları duyarsızlık ve sorumsuzlukla döşenen bu yolun sonunda bizi ne bekliyor? Biricik yaşam alanımız, dünya gezegeni insanın tahribatına daha ne kadar direnebilecek? Oya Baydar, edebiyatımızın ilk ekolojik distopyası denebilecek Köpekli Çocuklar Gecesi'nde hepimizin içten içe bildiği ama birçoğumuzun görmezden geldiği küresel iklim krizine ve o krizin ortasında kalan insana yöneltiyor kalemini. Yıllar sürecek kuraklıktan, susuzluktan ve savaşlardan sonra yaşanacak küresel tufan, yaşamı sona erdirirken umut köpekli çocuklarla yeniden doğacak mı? Köpekli çocuklarla iklim çocuklarının buluşması geleceği kurtarabilecek mi?